Serdar'ı, Sancar'ı, Songar'ı, Tulpar'ı. Biz yaptık biz. Aslanı, kaplanı, volkanı, kalkanı. Biz yaptık biz. Hançeri, panteri, sarperi. Ejderi, bilgemi, milgemi. Kirpiyi, kubbeyi, gökbeyi. Biz yaptık biz. T B iki, T B üçü. Biz yaptık biz. Aksungur, Anka üçü. Biz yaptık biz. Biz yaptık yine biz yapacağız. Biz vardık yine biz olacağız. TEKNOFEST kuşağı geliyor, Hezarfen gibi göklere uçacağız.
Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale. Yediden yetmişe el ele, tam bağımsız Türkiye.
Akrebi, Alpini, Fatih'i, Şimşeği, Şahin'i, Kaşif'i, Cileti, Seyit'i, Hürjet'i. Biz yaptık biz. Tayfun'u, Yavuz'u, Togg'u, Kunduz'u, Baykuş'u, Hürkuş'u. Biz yaptık biz. Biz yaptık yine biz yapacağız. Biz vardık yine biz olacağız. TEKNOFEST kuşağı geliyor, Hezarfen gibi göklere uçacağız. Kaan'ı, Altay'ı, Atı'yı. Biz yaptık biz. Akıncı'yı, Kızıl Elma'yı. Biz yaptık biz. Biz yaptık yine biz yapacağız. Biz vardık yine biz olacağız. TEKNOFEST kuşağı geliyor, Hezarfen gibi göklere uçacağız. Biz yaptık yine biz yapacağız. Biz vardık yine biz olacağız. TEKNOFEST kuşağı geliyor, Hezarfen gibi göklere uçacağız. Biz yaptık biz.
Korku, endişe hepsini bırak geride. Hisset kalbini dinle, gözlerini kapa. Esin rüzgar, şimşekler çaksın kime ne?
Yerli ve milli olsun diyerek Çırpınan yürekler, sizler var oldukça bu vatanın toprağı daima güvende olacaktır. Mavi vatanda, gök vatanda sizlerin sesi, sizlerin nefesi her daim duyulacak. Size güveniyor, inanıyor ve hepinizle iftihar ediyorum. Sizlerle yol yürümekten, sizlere yoldaşlık etmekten onur duyuyorum.